Kuki, 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ydü. Biliyor musun?
Ha? Nasıl yani? Çocuk hakkı diye bir şey mi var Bukla?
Tabii ki var Kuki.
Ah, iyi oldu bunu öğrendiğim. Artık annem ders çalış deyince benim haklarım var. Çalışmak istemezsem çalışmam derim.
Of Kuki, sen de her şeyi istediğin gibi anlıyorsun. Annen hiç dinlenmene, oyun oynamana izin vermiyor mu ki?
Veriyor.
E tamam işte, ders çalışmanı da senin eğitilme hakkın olduğu için istiyor. Ama her çocuğun bir de dinlenme ve oyun oynama hakkı var.
Ya ne diyorsun? Biraz karışıkmış.
Yo, hiç de değil. Ben haklarımın birçoğunu öğrendim bak, çok kolay.
Peki peki çok bilmiş Bukla. Söyle o zaman başka ne haklarım var? Aslında ben de bilebilirim de seni deniyorum. <laughs> Şaka. <laughs>
Şimdi her çocuğun bir ismi, vatanı ve ona bakan, onu koruyan insanlar olmalı ve o insanlar ve devleti onu her türlü tehlikeden korumalı.
Ha, benim ailem beni hep korur. Babam inşaatta işçi, sürekli bir sürü şey taşıyor. Kasları var. Çok güçlü benim babam.
<laughs> Benim babam da beni hep korur. Sonra her çocuk düşüncesini özgürce söylemeli mesela.
İşte bu. Geçenlerde annem bana of Kuki bir sus dedi. Bir daha sefere ona haklarımdan bahsedeceğim.
Of Kuki, bazen benim de içimden sana sus demek geliyor ama biliyor musun?
Benim de geliyor da demiyorum, çok bilmiş Bukla. Hadi devam et. Başka ne haklarım var benim?
Her çocuk devletin sağlık, bakım ve eğitim hizmetinden yararlanmalı mesela.
Nasıl yani? Hastalanınca doktora gidebilmek, okula gitmek, kitap ve defterlerin alınabilmesi gibi mi?
Evet.
Şimdi anladım.
Neyi anladın Kuki?
Benim bir kitabımı bulamamıştık. Bulunca da çok pahalıydı. Komşu teyzemiz Halime teyze aldı. Babam zaten Halime teyzeye hep devlet gibi kadın diyor. Başka?
Bir de her çocuk dili, dini, ırkı, cinsiyeti, kültürü ne olursa olsun eşit ve saygılı bir eğitim görmeli Kukicim.
Evet, evet. Benim öğretmenim beni hem pembe hem kukla olmama ve farklı konuşmama rağmen hiç ayırmıyor. Herkes kadar seviyor. Herkes kadar ilgileniyor. Buklacığım, ben haklarımızı çok sevdim. Peki, peki sana bir soru daha. Ülkemizde herkes bu kurallara uyuyor mu Bukla?
Aa, Kuki, bilmiyorum. Anneme sormam lazım.
Ha, sonunda senin de bilmediğin bir şeyi buldum. Ha!